Ama hiç tabiatıma uygun değil benim ya. Böyle oturmak iyi mi? Daha mı şey olur? Başlıyor muyuz? Evet. Tamam dedi ya, hayret. Dâvûd-i Kayserî iki kelimeyle özetleyebiliriz. Alim ve arif. Dâvûd-i Kayserî, Ekberi geleneğe Sadrettin Konevi'nin çizgisini takip ederek nazari bir çerçeve kazandırmış ve bir yönteme kavuşturmuştur. Özellikle bu yöntemde irfani gelenek ile burhani gelenek arasında dil üzerinden bir irtibat kurmuş ve irfani geleneği medrese diliyle yeniden e, ifadelendirmiştir. Dâvûd-i Kayseri'nin diğer bir özelliği ise Osmanlı ilmi geleneğinin kurucusudur ve bu gelenek içerisinde Mısır, Meraga ve Tebriz geleneklerini şahsında birleştirip Osmanlı ülkesine aktarmıştır. Dâvûd-i Kayseri tahminen bin iki yüz elli sekiz ya da bin iki yüz altmış bir tarihlerinde Kayseri'de doğmuştur. Ee, ölüm tarihinde ihtilaf vardır. Akabinde Kayseri, Konya, Kahire, Tokat ve Tebriz gibi şehirlerde eğitim görmüş, dersler almış, hatta dersler vermiştir. Özellikle Tokat'ta Nizamettin Yağıbasan Medresesi'nde Meraga Matematik Astronomi Okulu'nun önemli bir temsilcisi olan matematikçi astronom İbn Sartak'tan felsefe ve matematik e, okumuştur. Ve bu medresede hocasının geometri alanındaki önemli eseri El-İkmal fi İlmil Hendese'yi istinsah edip yanında İznik'e götürmüştür. Daha sonra Tebriz'e giderek Sadrettin Konevi'nin öğrencisinin öğrencisi olan Abdurrazak Kâşani'den Ekberi geleneği tahsil etmiştir. bin üç yüz otuz yedide İlhanlı Devleti çöktükten sonra büyük bir ihtimalle Osmanlı Beyi Orhan Gazi tarafından İznik'e davet edilmiş. O da İznik'e gelerek İznik'teki Süleyman Paşa e, Medresesi'ne baş müderris olarak göreve başlamış ve Osmanlı ilmi geleneğini başlatmıştır. Kayseri pek çok şehre gidip gelen bir isim olarak karşımıza çıkmaktadır. Kendi memleketi Kayseri dışında Konya'da, Kahire'de, Tokat'ta, Tebriz'de, İznik'te bulunduğu kaynaklar tarafından belirtilmektedir. bin üç yüz elli yılında İznik'te vefat etmiştir. Mezarı bugün bilinmemekle birlikte makamı halen İznik'te mevcuttur. Dâvûd-i Kayseri esas itibarıyla kendi dönemindeki tüm bilimlere aşinadır ancak daha çok nazari tasavvuf alanında öne çıkmış ve bu alanlarda eser vermiştir. Buradaki temel saik ise tasavvufu hakikati araştıran bir metafizik yöntem olarak e, kabul etmesidir. Sadece bunu e, bir nazari bir yöntem olarak kabul etmekle kalmamış, ayrıca bu yöntemin usulünü de e, belirlemiştir.
Dâvûd-i Kayseri'nin İslam felsefe bilim tarihi ve Osmanlı felsefe bilim tarihi için önemi üzerine düşündüğümüz zaman neler söyleyebiliriz? Her şeyden önce Dâvûd-i Kayseri, Ekberi geleneğin Osmanlı ülkesindeki kurucu temsilcisidir. Bunun yanında bu geleneği sadece temsil etmekle kalmamış, içinde bulunduğu medrese ya da yüksek İslam kültürünün diliyle bunu yeniden ifadelendirmiştir ve dil çerçevesi içerisinde bir irtibat tesis etmiştir. Bu da Ekberi geleneğin yaygın olarak kamuda benimsenmesini e, sağlamıştır. E, Dâvûd-i Kayseri Osmanlı geleneğinin ilk harcını koyan bilginlerden biridir. Ve bunun yanında Ekberi yöntemi dikkate alarak ciddi bir zaman felsefesi e, geliştirmiş ve her şeyden önce e, Osmanlı kültür tarihi, felsefe bilim tarihi açısından e, Anadolu Selçuklu, Şam, Kahire, Meraga ve Tebriz kültür havzalarındaki felsefi, hikemi ve tasavvufi birikimi sentezleyerek Osmanlı ülkesi ile bir kültürel bağ kurmasına sebep olmuştur diyebiliriz. Dâvûd-i Kayseri, İbn Arabi'nin Fusus-ul Hikem adlı eserine yazdığı şerhte, Matla'l Husus diye bilinen şerhinde hem Fusus'u şerh etmiş hem de Mukaddimat adlı birinci kısmında nazari tasavvufa bir yöntem belirlemiştir ve bunun temel kavramlarını ortaya koymuştur ki daha sonra Ekberi gelenekte en çok mütalaa edilen ve okunan giriş kitabı olarak e, derslerde kullanılan metine dönüşmüştür. Bunun yanında Dâvûd-i Kayseri Nihayetül Beyan fi Dayatü Zaman adlı eserinde belki de tarihte ilk defa olarak meşşai ve kelami geleneğin dışında Ekberi geleneği yöntemini takip ederek bir zaman felsefesi geliştirmiştir. İbn Farız'ın, meşhur mutasavvıf İbn Farız'ın tasavvuf alanındaki iki önemli eserini Kasidetü Taiye ve Kasidetül Mimiye'yi yine Ekberi yöntemle şerh etmiş, yorumlamış ve bu eserlerde daha sonra kendisinden sonraki gelenekte e, önemli bir yer edinmiştir. Dâvûd-i Kayseri'nin ilginç diğer bir çalışması İznik'e geldikten sonra Süleyman Paşa'ya ithaf ettiği İthaf-ı Süleymani fi Ahdil Orhani adlı enmuzecidir. Bu eserin önemi şuradandır. E, bu eser Osmanlı ülkesinde muhtelif bilimleri konu alan ilk enmuzeç e, kitabıdır. Bu kitabın girişinde biz daha o dönemde Osmanlı yöneticilerinin konaklarında ilmi müzakerelerinin yapıldığını e, öğreniyoruz. Bu eserde Dâvûd-i Kayseri hem dil bilimleri hem nakli yani dini ilimler hem de akli ilimler yani felsefe ve matematik gibi konularda çeşitli problemleri ele alıp çözmüştür.
Dâvûd-i Kayseri'nin e, düşüncelerini analiz ettiğimiz zaman şüphesiz onun düşünceleri büyük oranda İbn Arabi, Sadrettin Konevi, Cendi ve Kâşani çizgisini e, takip eder. Bu çizgi daha çok e, nazari tasavvufun temel kavramlarını esas alır, ancak meşşai ve kelami yöntemlerle de irtibat kurmaya çalışır. Ve e, Dâvûd-i Kayseri bunu yaparken yeni bir kavram geliştirir. El-Hikmetül Mütealiye. Bu kavram daha sonra on yedinci yüzyılda İran'daki Sadrettin Şirazi adlı filozofun temel e, felsefesinin adı olacaktır. E, Dâvûd-i Kayseri'nin ilginç bir yaklaşımı da zaman konusundadır. O döneme kadar meşşailerin zaman anlayışı daha çok feleki hareketin, yani kozmolojik anlamda e, harekete bağlı iken e, Dâvûd-i Kayseri doğrudan varlığın hareketini esas alan bir zaman tanımı e, geliştirmiştir. Ki bu tüm varlığı hareket içine sokmak anlamına da e, gelir esas itibarıyla. Dâvûd-i Kayseri'nin tüm bu düşünceleri kendisinden sonraki e, nesli et, etkilemiştir. Bu çok büyük bir coğrafyayı kuşatan bir etkidir. Ancak Osmanlı açısından baktığımız zaman Dâvûd-i Kayseri'nin ilk müderris olması, Osmanlı ilmiye geleneğini kurması açısından fıkhi, kelami ve irfani yaklaşımları bir arada düşünme becerisini göstermesi son derece önemlidir. Çünkü bu Osmanlı'daki İslam tasavvurunu belirleyen temel yaklaşımdır. Yani bir taraftan fıkıh, bir taraftan kelam, bir taraftan da tasavvuf, üçlü bir sac ayağı olarak Osmanlı din anlayışını tayin eden bir yaklaşıma dönüşmüştür. Bunun yanında Fusus Şerhi ve özellikle onun mukaddimat kısmı medreselerde olmasa da irfani gelenek takip eden okullarda okutulmaya devam etmiştir. Bahusus İran coğrafyasında halen okutulmaya devam etmektedir. Fikirleriyle Dâvûd-i Kayseri özellikle Anadolu'da, Balkanlarda ve İran coğrafyasında etkili olmuş. Molla Fenari, Abdullah Bosnevi, Rusuhi Ankaravi, İsmail Hakkı Bursevi gibi Ekberi geleneği takip eden pek çok düşünürü ciddi bir şekilde etkilemiş. Dâvûd-i Kayseri'nin etkisi on yedinci yüzyılda Hint, Endonezya ve Çin İslam kültür havzalarına yayılmıştır. Bugün dahi Ekberi geleneği takip eden çevrelerde Fusus Şerhi okutulmaya devam etmektedir.